Merhaba. Bugün metal işlerine giriştik. Şöyle bir avuç taşlama aleti satın almak zorunda kaldık. Çünkü birazdan göreceğiniz üzere kesilmesi gereken bir takım yerler var. Onların detaylarını elimden geldiğince paylaşıyor olacağım. Bakalım, ilk defa yapacağım işler ama üstesinden gelirim diye umut ediyorum. Şöyle yapayım dur. Ekipmanımızı da giyelim. İş güvenliği hepsinden önemli tabii. Ters giymişiz. Yok, düz. Acemi eldiven giyici var. Hadi bakalım.
Oradan çekil, az kalsın yani.
Tamam.
Ya bana öyle geldi.
Attırdın mı Mustafa? Yok.
Bu bunu çok zor kesecek ha.
Yapıştırmışlar.
Çok kalın bir metal.
O zaman kaportacıya kestireceğiz onu.
Vallahi babam hiç para vermek için uğraşmak istemiyor.
Gel buraya otur.
Belimde hol kalmamıştır. Vış.
Küçük bir mola.
Vış. Vay anam vay. Canımız acımıştır, belimiz acımıştır. Bu nedir ya? Vay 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 vay. Hele benim dertli başım. Kapattı mı?
Kapatmadım, hala çekiyor ilk.
Kapat. 2 dakika mola verelim.
Mola time.
Sen ne yapıyorsun orada? Üy, tozun içinde kalmışsınız. Bir şeyler bıraktım buraya. Meyve suyu da isterseniz.
Gelin alın.
Onu veririm. Bir oraya o kapıyı da açsanıza. Toz altında kalmışsınız. Hadi ben gittim. Ekmeklerimi tozlanma. Çatalla acı badem var.
Good.
Demir tozu. Erkeğin özü. <laughs>
Acı badem.
Acı badem.
Kurabiye 3 tane var.
Bak bunun kafası da ısınmış.
Hı.
Aldığımız alet böyle, yani Bosch'un profesyonel ürünü. Devir ayarlı olanından tercih ettik. Hani böyle istediğimiz zaman devirini de düşürebiliyoruz. Kaça düşüyor mesela? En düşük devirde yanlış hatırlamıyorsam 2800'lerde dönüyor devir. Bu şekilde olabilir. Tabii kullanırken ne kadar profesyonel ürün bile olsa bunların bir yeşilleri bir mavileri var. İşte bu
Yeşili.
mavi seriler, yeşiller ev kullanımı daha çok hobi amaçlı, işte evde ufak tefek tamiratlar için. Bunlar söylediklerine göre diyeyim daha doğrusu. Bunlar profesyonel ürün olduğu için biraz daha ağır şartlara dayanabiliyor. Ama siz ne kadar olursa olsun ürünü korumak için, cihazınızı korumak için belli aralıklarla ara verin. Dinlendirin makineyi, biraz soğusun. Çünkü buradaki dişli aktarma organları hem vektör değiştiriyor. Motorun dönme yönüne göre üzerine ciddi yükler biniyor. O yüzden dinlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. En azından bu benim fikrim. Yine de siz bilirsiniz.
Tamam, böyle kese kese gideceğiz. Biz böyle geze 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 gidelim. Dönüşte alırız.
Koltuğu sökelim o zaman.
Ne?
Koltuğu söktükten sonra gidelim.
Koltuğu?
Hani seni yakıyor ya, koltuğu sökelim.
Au. Anam belim belim belim.
Bana verirsen şey lokmayı sökerim ben o koltuğu oradan.
Belimin kenarı.
Ne diyelim şimdi?
Levye lütfen.
Değil.
Ay.
Her şeyi makine yapmak zorunda değil.
Terimde.
İki parmak boşluk kaldı burada.
Evet, bitti bitti, uç bitti. Şu an uzatmaları oynuyor. Şurayı kesememiş miyiz?
Onun biraz daha
Şurasını kesebileydik iyiydi.
Ne?
Hiç ya o kadar sağlam ki. Bazı yerler kesildi bitti. Ona rağmen bile.
Hala tutuyor.
Bak şurası kesmişiz mesela.
Daha ne tutuyor?
Daha ne tutuyor? Daha ne? Böyle de ayağımızdan indiririz. Ay, kapat.
Okey.
Şarjörü bitmesin.
Buradan anlayacağınız üzere alet işler el övünür. Makine parkında zaten yer alan matkabım vardı. Onunla şimdi devam ediyoruz. Birazdan da açtığım delikten dekopajla devam edeceğiz. Kese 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 gideceğiz. Ouch. Evet. Bu iş bu kadar.
Ama hala şu anda ışık var yani görünüyor.
Bak şimdi görüntüye bak. Gel.
Gül.
Bir de bunu takınca farkına bakacağız şimdi. Şunu takabiliyor muyuz bakalım?
Oha.
Gördün mü? Müthiş.
Şipşak şipşak. Bu yüzden miymiş? Bir şey diyeceğim. Acaba komşuları ne kadar rahatsız ediyoruz? Çok güzel bir delik. O kadar kusursuz ki.
Nur topu gibi deliğimiz oldu. Şimdi aşağıdan gidip bakacağız bakayım nereden gözüküyor. Şimdilik şunu da sök bakayım, bununla kesmeyeceğim. Bununla da bayağı zaman alıyor. Şöyle
Bu çok eski bir makine sanırım.
şunu bir yere koy.
Şu basınca çalışıyormuş.
Fişini çektim, sen o işi yapma diye işte. Anladın mı? Emniyet.
Emniyet of God of God. Neyse boşver. Söyleyemedim. Emniyet her şeydir.
Bir iş yapmadan önce güvenliğinizi alın.
Evet.
Şaşkaloz gibi yapmayın iş.
Eldivenlerimi getir lütfen. Gözlüğümü de alayım.
İkisi de burada.
Bak öyle yapma şimdi.
Nazan. Gözlük.
Çok tehlikeli bir şey yapıyorum şu an.
Metal diye mi?
Hı.
Nerede gözlüğün? Ha orada. Oh.
Sakladım gözlüğü.
O da şey, bilim şeyinin gözlüğü.
Sakladım gözyaşımı vefasız o yar, o yar görmesin diye.
Bir bilim seti vardı ya, kimya seti. Onun gözlüğü. Sanırım o. Buraların sadece 15 x'ten geçmesi de.
Ama böyle ayıp oluyor. <laughs>
Ne yapayım? Kaçamıyorum ben de.
Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Onu şu tarafa getir ama sapını düşürme.
Power bank. Power bank. Power bank.
Hı. Ne güzel çevirdin.
Ne yapayım?
Yavru kuşum.
Benim amacım sadece getirmekti. Onu çekiyor mu diye bakmamız gerekecek şimdi, değil mi? Ayarı yapıyor çünkü şu anda.
Şimdi bakmamız lazım.
Power.
Evet, dur dur. Saat kaç diye soruyorum.
Evet, benim telefonum yok.
Saat 7 olmuş bu arada ya. Normal yani. Işık. Şu an sizi ilave bir ışık kaynağıyla aydınlatmaya çalışıyoruz ama ve lakin
Güneş gibi değil.
tabii yani bir güneş de değil yani.
Evet, şimdi yıldız tornavidayı ver bakayım. An itibariyle oğlum sağ olsun gözlüğümü, tek gözlüğümü de kırdığı için, emniyet için bu çapak engellemek için kullandığım iş gözlüğünü tamir işine giriştik. Kendisi burada, gel bakayım, suçlu suçlu bak ekrana. Kır, böyle hani bir şey kırmış, süt dökmüş kedi gibi. Gir kadraja şuradan.
Daha önce hiç hayatımda öyle bakmadım hiç.
Çünkü ha, ya öyle Allah'ın sopası yok.
Ah.
Nereye vurdun kafanı?
Ben şurayı tavan.
Oğlum dikkat et bak, çok tehlikeli bir iş yapıyorsun. Sana oraya çık demedim ki, tünedin oraya.
Kadrajı.
Şu kadraja gir ama şuraya ayağını bas, şöyle merhaba de mesela. Hani. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Mission fail.
Nasıl olacak bu işler? Nasıl olacak bu işler dedim.
Onda gözlüğün yaratıcılığında sıkıntısı var.
Kuzuyla yan yana. Hah. Öbürkünü de taktık mı tamam olacak zannedersin. Getir bakayım. Böyle iptidai.
Bunun adam akıllısını evde sipariş veririm kumbarada.
Ya zaten bunu da bir de bir sürü paraya satıyorlar bu aptal şeyi ya. Naylon gözlük. Ama 30 lira para istiyorlar ya.
Eytan kumbarada.
Ben anlamadım bu gerçekten bu insanların fiyat politikalarını ya. 3 liralık gözlük yani 1,5 liraya falan satılması lazım ya, öyle diyeyim. Hani şey, tekrar kullanılabilir bardakların adedi ne kadar? Aynı malzeme. Hiçbir optik özelliği yok. Tam tersine iğrenç de gösteriyor ama bir sürü para istiyorlar. Evet. Pilotumuz uçuşa hazır. Ve vecihi.
Bence bu eskisinden daha kötü oldu. Kulağını şey yapacak.
Oğlum sayende. Evet, dünkü çapak gözlerin kırılması faciasından sonra bugün böyle bir şey yaptık ama bu da çok böyle nefesi içeri alıyor ve görüşü engelliyor. Bakalım ne olacak, deneyeceğiz. Hadi başlayalım. Aldığımız yerden devam. Burası kırılmış mı?
Aa, ben görmedim. Abi ben seni görmedim.
Kesmedin mi?
Chocolate pain.
Kesti kesti. Şu an burası böyle oynuyor.
Bir parça ya. 40 parça. Babam çıkardı. Diyor.
Burada arka koltuğun oturduğu sırt yüzeyi, zeminde koltukların işte bağlandığı, civatalandığı zemin ve aşağıya doğru ayak bölgesi
Oh, Mario. Hey, I see I am hungry. Sonra şey yapıyor böyle. Şeyde sandviççiler geliyor. Birinin elinde sandviç, elinde de tabak var.
bir saçtan yapılmış ve o hani bizim ihtiyacımız olan bir şey değil şu an için.
Elinde tabak oluyor. Birkaç çarptığında adam geliyor. Elini içine sokuyor, çıkartıyor, mayonezi tabağa koyuyor.
Koltuklara zemin olması adına yapılmış. Bunu çıkarmaya çalışıyoruz ki bu bölümü yatak alanı olarak kullanmak adına hem de aynı zamanda
İç bir tık korkuyor. O da sonra böyle uuu bebekler nereden geliyor da hadi cık yapıldı.
depodaki alanı da efektif kullanmak. Yani belki yatağı bir tık yukarı alıp kabul edilebilir seviyede nefes alma şu bu işte tavan yüksekliği hesabıyla.
Sonra iki tane büyük sandviç elinden adamın arasına şerit koyuyorlar.
Onun üstünde daha fazla şeyi bırakmadan, çok fazla pay bırakmadan, gereksiz pay bırakmadan aşağıdan depolama alanından belki mesela tatlı su deposu için belki de bir tonluk bir alan sağlamış olur muyuz?
Mario.
Hani biraz onun hedefindeyim. Gerçi bir ton biraz fazla olacak hesaplamada. Yani 5'er 100 kilo ya da 600'er, yani 1 kilo diyorum. 5'er 100 litre ya da 600 litre, 750 litre bilemiyorum. Gri ve siyah su planlıyorum. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Devam edelim biz bunu kanırtmaya. Şey yapsana. Buradan öteye gitmiyor. Artık ondan sonrası taşın işi. Taş gelsin please.
Taş.
Taş gelsin, taş gelsin. İçine de taş gelsin. Hortuma mı, kıbleye mi?
Burada kırabilecek pek bir şey yok açıkçası.
Durun.
Önünü görmeyen bir şey gibi görünüyorsun. Ne deniyor onlara? Önünü görmeyen bir tane hayvan vardı ya.
Evet, yeni bir şekil yaptım. Böyle daha az buharlanıyor. Şapkanın üstüne giydim yani. Sonuçta Superman donunu pantolonun üzerine giyiyor, sıkıntı olmuyorsa bunun da sıkıntı olmaması lazım. Kendini niye Superman'le kıyaslıyorsun?
Buralara hep su gelmiş bu.
Hı.
Kontrplak ıslanmış yani bir şekilde arka camlardan kaçırmış suyu.
Tamam.
Bence. Bak şu cam dibinde sıkıntı var gibi. Ondan sonra bu camda değilse bile bir şekilde buraya kadar da işlemiş, yürümüş. Asıl kaynak orası, görüyor musun? Bak. Burada tahtayı hafiften böyle çürütmüş. Evet.
Evet. Şu durumu bir gösterelim. Şimdi yakından bakacak olursak buradaki durumlar böyle. Şuraları levye ile açtık. Şuradan şuraya kadar açtık. Üst tarafı da kestik. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Şu kenarları henüz kesemedik çünkü taşımız yok. Maalesef taş planlamasını iyi yapamadık. Yani o konuyu dile getiriyor muyum, getirdim mi, yoksa tekrar söyleyerek patinaja mı düşüyorum bilmiyorum ama şunu söyleyeyim. Açılı taşlama ya da avuç taşlama adıyla bilinen cihaz, üzerinde taktığınız metal kesme veya inox kesme, onlar daha ince oluyor. 1 milimetrelik inox kesme yaklaşık 2,5-3 milimetre civarında da, yani iki farklı ölçüde de oluyor galiba, satılıyor. Diskleri var. Onlar çabuk aşınıp tükeniyor. Yani sadece bir diski ben yan taraftaki lamayı keserken harcadım. Geriye bir şey kalmadı. Şu kadarcık alanı da şurayı, hatta bir kısmını da dekopajla kestim. Yani dekopajla bir kısmını kesmiş olmama rağmen neredeyse bir taş da buraya gitti. O ince inox kalan oydu çünkü elimde. Onunla artık mecburen kestim. Dolayısıyla malzemem olmadığı için şurayı kesemedim. Burayı kesince şurayı aşağıda Z şeklinde aşağıya doğru da tamamlayınca burada işim aslında tamamen bitmiş olacak. Şu iki parçayı da birbirinden ayırdım. Zaten önce şu parçayla şununla şu oturulan yeri önce bir alacağım. Sonra şununla da aşağının düz zeminini ayıracağım. Oradaki duruma bakacağım çünkü şunun altında, yani şu kısmın altında profiller var. Şu kaloriferin olduğu yerin hemen üstünden geçen profiller var. O profillerin taşıyıcı etkisi var mı yok mu bir değerlendirip nereye kadar profil geliyor, ben onu tutmalı mıyım tutmamalı mıyım, onların hepsine karar vereceğim. Evet. Şunu çıkaralım. Saçım başım ne alemde hiç bilmiyorum. Umarım ki toparlanmıştır. Şimdi yorgunluktan elim titriyor olabilir şu anda. Biraz ekstra işler yaptık. İşte bugün şöyle yavaşça göstereyim.
Diğer taraftaki şu koltuğun oturduğu demiri kestik. Ve devamında koltuğun oturduğu bölümü zaten keseceğimizi söylemiştik. Şu an gördüğünüz gibi otobüsün içinden, biraz da geri gidersem daha net anlaşılıyor olabilir. Otobüsün içinden dışarıyı görebilir hale geldik. Şu gördüğünüz parçayı da, şunu da, yani şunu da çıkarırsak artık istediğimiz düzeltmeye kavuşmuş olacağız. Ondan sonra şu kenarlardaki bölümleri tabii düzelteceğiz. Öyle pis kalmayacak ama kesmesi tahmin ettiğimizden daha zor oldu. Çünkü yani bir yandan kesmeye çalışıyorsunuz, bir yandan alet bir köşeye yanaşmıyor, bir yandan şu hortumları, ne bileyim şuradaki bir takım kabloları, hava kablolarını, şunu bunu kesmemek ya da ana gövdeye zarar vermemek adına yani ana profillere, onlara travers deniyor mu bilmiyorum ama profil diyeyim ben. Profilleri kesmemek için çaba sarf ettik. Şurada aşağıda bir bölüm göstereceğim size hemen. Şimdi şu bölümü de şu kenarlardan bir yerden veya aslında en dibinden kesmemiz gerekiyor ama şu an için taşın yanaşabileceği, elimizin döneceği yerler oralar gibi gözüküyor. Şu alt bölümlerini de şeylerle önce biraz tornavidayla arasını açıp bu levyenin arasına girebileceği şekilde attırdık puntolarını. Bu şekliyle en azından burayı kesmekle uğraşmayacağız. Çünkü altındaki profille çok yakın bir seviyede. Buradan böyle devam ediyor olacağız. Bu arada size tavsiyem bu kaçlıkmış? 355 milimetre şu. Kısa kalıyor. Bunun yani güçlü olduğu için ben bunu almıştım ama şu et kalınlığı gayet iyi. Ama bunun daha uzunluğunu tercih edin. Manivela kuvvette işinizi daha çok görecektir. Hani yük çarpı yük kolu, kuvvet çarpı kuvvet kolu. Şimdi biz tabii kol uzun olmadığı için şu an inanın omuzlarım şişti. Durum böyle. Şimdilik hoşça kalın.